Survivor'da bu haftanın ikinci elenme adayı bakın kim oldu? Olaylı konsey. Survivor'da kırmızı takımdaki tüm dengeler değişiyor. Bakın Survivor'da hangi iki isim birbirine girdi? Ve bu haftanın ikinci elenme adayı kim oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığını kırmızılar kaybetti ve potaya Aycan girdi. Fakat mevzu Aycan'ın girmesi değildi. Sonradan ortalık baya bir karıştı. Çünkü şu an aktif yarışmacılar içerisinde en başarısız isim Sema. Fakat Adem de Hikmet de onu finale kadar taşıyabilmek adına hiçbir şekilde yazmıyorlar. Ve sürekli olarak Sema onların kollarının kanatlarının altında. Bu yüzden sürekli olarak her hafta Meryem'in hakkı yeniyordu. Meryem takımdaki en başarılı kadın. Adem'den sonra, bazen Hikmet'ten sonra hatta en başarılı ikinci, üçüncü isim oluyor. Gerçekten performansını toparladı. En azından sayı alabilen tek kadın o. Bazen Batuhan'ı, bazen kızları yeniyor. Ama Sema Aydemir aylardır, hatta bir aya yakındır hiçbir şekilde sayı almıyor. Şansa bala bir tane iki tane karşısındaki atamazsa kazanabiliyor. Fakat bu konseyde Adem'in yaptığı kırmızı takımdaki tüm dengeleri koparttı. Çünkü Adem gerçekten çok büyük haksızlık yaptı. Orada zaten çok başarısız bir Sema, son zamanlarda çok hafif performansını toplamış Aycan var. O da zaten 20 oyunda 2 tane oyun kazanmıştı düellodan önce. Yani bu iki başarısızım dururken ben Meryem'i söyleyeyim ya, o girsin potaya. Ne yapacağım ben bunları söylemeyeyim. Hadi Meryem'i sokabilir miyim gibisinden şeyler söyledi. Meryem bu durumda çok fazla bozuldu. Kırmızı takımın neden kaybettiğinin özeti Adem Kılıççı'nın bu yaptığıdır. Ben bu hafta ikinci dokunulmazlığı da kırmızıların kaybedeceğini düşünüyorum. Ve bu sefer el ele Sema'yı şampiyon yapabilmek için Meryem'i potaya sokacaklar. Fakat şöyle bir durum var. Bu hafta fazla dokunulmazlığı kırmızılar kaybettiği için onlardan fazla aday çıkacak. Son dokunulmazlığı kaybetmeseler bile bu hafta Sema istemese de o potaya girmek zorunda. Bakalım Adem Bey Sema yerine atış yapabilecek mi? Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi